Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız.
Biz seçim irtibat bürosunun açılışı için gelmiştik ama Taşköprü maşallah bir mitinge dönüştürmüşsünüz. Siyasi düşüncesi ne olursa olsun el birliğiyle inşallah Taşköprü'de o birlikteliği sağlayarak Türkiye'de de rekor bir oy bekliyoruz inşallah sizden. Ramazan'ın sonrasında bayram var. Bayramı kutlarız. Sonrasında da Taşköprü'nün ve Türkiye'nin bayramını, Kastamonu'nun bayramını hep beraber kutlarız inşallah.
Sana bakanım, sen de Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Sağ ol. Hayırlı olsun de.
Hayırlı olsun.
Oo!
Kendinden keyfinden vazgeçen, biri mutsuz olsa dert eden, bir belediye hayal edin, vatandaşını ger.
Kastamonu'nun bizim yeri gönlümüzde apayrıdır. Onun için biz Kastamonu'ya ne yapsak azdır. Kastamonu'ya bizim borcumuz var. İnşallah bu borcu ödemek nasip olur.
O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız. Hazırız ve kararlıyız.